Maalesef haklı görünüyorsunuz Melda Hanım.
Ben de öyle düşünüyorum.
Anlaşıldı. Derhal onu bir kenara çekip konuşmak lazım.
Ama lütfen bunu gizlilikle yapın. Yani diğer arkadaşları duymasın.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Kesinlikle. Bu terbiyesizin o olduğundan emin olana kadar bunu gizlilikle yürütmek lazım. Yavrum koş bana Berna'yı çağır. <gasps> Melda Hanımcığım. <laughs> Bir an böyle boş bulundum. Kendimi sınıfta zannettim de. <laughs> Hay Allah. Tam da gizlilikten bahsederken şu yaptığım şeye bak ya. Sınıf nerede şu anda?
Bütün sınıf provada. Berna değil.
Aa, güzel. O zaman bunlar size emanet. Ben hemen onu bulup geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Harika, çok güzel, bayıldım. Çocuklar şimdi 15 dakika ara veriyorum, ondan sonra akış provası yapacağım.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle yavrum.
Ben oyunumu oynarken izninizle arkadaşlardan böyle iki adım önde durabilir miyim?
Sebep?
Ya böyle seyirciyle daha bir iç içe oluyorum da.
Saçmalık, olmaz öyle şey. Bu saatten sonra mizansen değişmez.
Peki siz nasıl uygun görürseniz. Benimki sadece bir fikirdi. <laughs>
Tuğçe, bir şey sorabilir miyim? Başına saksı mı düştü? Ya son zamanlarda bayağı değiştin de. Yani neden değiştin? Yoksa değişmiş gibi mi yapıyorsun? Niye?
Kızım sen dedektif misin ya? Sorulara bak. <laughs>
Yavrum nedir böyle saksı falan? Nasıl konuşma o? Sana yakışıyor mu?
Hocam, siz geçen provada kendiniz Tuğçe'ye söylemediniz mi? Aman kızım ne güzel oynuyorsun, başına saksı mı düştü falan. Kendiniz söylediniz.
Yavrum ben neticede burada yönetmen pozisyondayım. Ben motive etmek, teşvik etmek amacıyla söyledim.
Hocam, kelime kelimedir. Cümleler cümlelerdir. Yani bir edebiyatçı olarak siz her şeyi bizden daha iyi bilirsiniz sanırım. Yani hocam ağzınızdan nasıl bir tonla çıkarsa çıksın içeri...
Dur, içerik mi içerik derken tükürünüyor. Ne oluyor?
Helal.
Ya çok komiksin. Aynı zamanda çok da sakarsın. Yani tükürüğünden boğulan ilk insan sen olacaksın.
Espriniz bitti mi Ayşegül Hanım? Tabii siz o gün sınıfta olmadığınız için hadiseye tanık olamadınız. Ama ben oldum. Ve olaya el koydum. Bundan sonra hocam izninizle, bundan sonra şaka, espri, öyle Rüya Hanım'ı rencide edecek hiçbir şey söylenmeyecek. Net.
Ziyan olurmuşuz.
Aynen.
Sebep?
Saygı.
Ay Toygar ne kadar iyisin. Yani benim için Ayşegül bile karşına aldın. Hı.
Abi, ben gidip bir sevgilimi görebilir miyim?
Gör ama oyalanmadan gel. Hatta onu getir prova izlesin. Niye dışarıda tek başına takılıyor ki?
Tamam.
Goncalardan teksti alalım da repliklere bakalım.
Olur, tamam alalım.
Nasıl buldun bugün beni?
Alabilir miyiz?
İşte kuzu kuzu geldim, kuzu kuzu geldim, dilediğince
Fatma Hanım kolay gelsin.
Buyurun Ülkü Hocam.
Yok, bir şey soracağım. Hani senin kızla aynı sınıfta okuyan Berna kızımız var. Onu gördün mü?
Onlar tiyatro salonunda hocam, prova alıyorlardı.
O kızımız tiyatroda görevli değil. Anlaşıldı. Sen görmemişsin.
Bir de kütüphaneye baksanız hocam.
<laughs> O kızımızın bu okulda gideceği en son yer kütüphane Fatma Hanım. Aa, ben bahçeye bakayım. Belki oradadır.
Allah.
Berna.
Hocam?
Yavrum ne yapıyorsun burada böyle tek başına? Hı?
Oturuyorum.
Bana söylemek istediğin herhangi bir şey var mı yavrum?
Ne gibi hocam?
Mesela sınavın nasıl geçti?
İyi geçti. Çok iyi geçti hocam.
Ya. Çok çalıştın değil mi?
Çok çalıştım hocam.
O zaman şöyle bir öğretmenler odasına gel bakayım benimle.
Niye hocam?
Hiç yavrum, öyle birkaç tane delil göstereceğim sana da. Ne oldu yavrum? Yüzün niye bembeyaz oldu?
Beyazladı mı? Yok. Neyse tamam gidelim hocam.
Düş bakayım önüme.
Aşkım. Güzelim neredesin sen, her yerde seni arıyorum, gel.
Patavatsız hocayleyim, görmüyor musun?
Ya seni ailemize geliniz olacak diye anlatmışım. Ülke hocadan mı çekineceğim, gel.
Ya yavrum bu ne laubalilik böyle, ne oluyor? Kendine gel bakayım, çekil şuradan. Yürü yavrum, işimiz gücümüz var bizim.
Ne işi hocam?
Sana ne yavrum? Allah Allah! Yürü.
Allah Allah. Ne işi ya? Hı?
Geç yavrum, geç.
Ah, ben sizi yalnız bırakayım.
Yo yo yo, lütfen lütfen Melda Hanım, lütfen kalabilirsiniz. Hem zaten bir tek siz biliyorsunuz her şeyi. Ayrıca bayan hoca olarak Berna ile benden daha iyi bir iletişim kurabilirsiniz. Otur yavrum. Otur. Yavrum, bu kağıtlar sana bir şey hatırlatıyor mu acaba? Hı?
Ya vallahi ben Rüya'yı kıskandım. Ya Toygar'la aralarında bir şey yok ama Toygar ne güzel kolluyor onu, değil mi? Murat, ya bir gün biri bana böyle bir şey söylese sen de beni kollar mısın?
Niye kollayayım canım? Sana kıllı kızsın. Kendi kendini çatır çatır korursun.
Sağ ol yani Murat. Ya bana olan aşkını o kadar güzel dışa vuruyorsun ki.
Ya yalan söylemeyeyim de. Hani sana laf atsalar, başka bir şey yapsalar tabii dalarım, hiç acımam. Ama cüce demişler, kısa demişler falan, bunlar karışmam. Bunlar şaka.
Ben cüce miyim?
Ya orayı çok iyi biliyorum ben.
Yok, hani kısasın ya, lafın gelişi söyledim.
Tamam.
Hani
Ya bu provada acayip iyiydiniz.
Vallahi oyunda öyleyiz ama sanırım gerçek hayatta öyle olamayacağız.
Hayda. Ne oldu yine?
Ya bu var ya bu erkek arkadaş müsveddesi. Bana cüce dedi ya.
Yok demedim, örnek verdim.
Ay başka örnek bulamadın mı?
Tamam, bundan sonra düşünerek yaparım. Senin fiziksel özelliklerine bir şaka yapacaksam.
Ya bak hala
Ya Murat yapma.
İmdat! İmdat yetişin imdat!
Ne oluyor be?
Fethi ne oluyorsun oğlum?
Berna! Berna! Berna!
Ay Berna'ya ne oldu?
Seni terk mi etti yoksa?
Delirtmesin beni.
Yok yok Allah korusun. Çok şükür öyle bir şey yok. Şu an öğretmenler odasında. Öğretmenler odası.
Nasıl?
Hulki Hoca böyle koluna girdi götürdü. İdama götürür gibi hali vardı hocam. Lütfen. Lütfen benim kız arkadaşım olmasın. Yalvarırım şikayetçi olma. Lütfen okuldan atılmasın.
Hocam ben de orada olmak istiyorum. Gidebilir miyim?
Git. Beraber de geleyim hadi.
Ha biz de gidelim.
Gidelim.
Hadi hadi çabuk.
Ay dur.
Çekil çekil.
Çabuk çabuk.
Ya ben yapmadım.
Yavrum, evladım bak defalardır söylüyorum. Bütün kağıtları inceledik. Bir tek Gonca'nın kağıdını kaybettiği günkü sınav kağıdın diğerlerinden farklı yavrum. Aa!
Ama benim sınav kağıdım değil mi hocam?
Evet, yazı senin yazın ama senin tarzın değil Berna.
Hadi yavrum kabul et.
Ya ben yapmadım.
Berna.
Ne oluyor?
Sana sormalı.
Yavrum bir dakika durun, sakin olun. Daha arkadaşınızı suçlamak için çok erken. Çünkü daha ben yaptım demedi.
Oğlum bak ortada hiçbir şey yokmuş. Sen niye benim iki ayağımı bir pabuca sokuyorsun ki anlamadım. Ya kızı bütün sınıfın önünde rezil ettin.
Aa!
Hocam özetler misiniz nedir?
Efendim, Melda Hanım'ın da katkılarıyla bütün gelmiş geçmiş sınav kağıtlarını inceledik.
Sonuç?
Neyse uzatmayalım. Sınav kağıtlarındaki el yazısını takip ederek maalesef bu olayı Berna'nın yapmış olabileceğini düşünüyoruz.
İtiraf et artık. Dürüst ol lütfen. Ağlarsan daha zor duruma düşeceksin.
Ben yapmadım. Evet ben yaptım.
Ne?
Ben yaptım hocam. O gün siz kağıtları arkadan öne doğru toplayın deyince Gonca'nın ismini silip kendi adımı yazdım. Sonra da kendi ismimi silip Gonca'nın adını yazdım. Böylece o 10 almış oldu, ben de 100.
Ne?
Ya hocam siz o gün beni sınav kağıtlarını almak için öğretmenler odasına yolladınız ya.
Hı hı.
Kağıtları alınca Gonca'nın kağıdını yok ettim. Sonra da onun kağıdını kendi yazımla tekrar geçirdim.
Hulki Hoca'nın kalemini kullanarak da notu yazdım.
Evet.
Yavrum böyle bir şeye niye ihtiyaç duydun ki? Bak bu sınavda ne kadar güzel not almışsın yavrum. Niye böyle bir şey yaptın?
Evet niye?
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 Cem yüzünden değil mi Berna?
Hı?
Yavrum ailene söyle, okula gelsinler, disiplin kuruluna çıkacaksın.
Hocam.
Hocam yapmayın. Yapmayın, yalvarırım yapmayın. Ben bu okulda onsuz yaşayamam hocam. Bu sıralarda onsuz okuyamam hocam. Lütfen.
Hocam eğer şikayetçi olmamam durumu değiştirecekse ben arkadaşımın disiplin kuruluna gitmesini istemiyorum. Yani sonuçta hepimiz insanız, hepimiz hata yapabiliriz. Arkadaşım da benden intikam almaya çalıştı, böyle bir yol seçti. Ama bunun için okuldan atılmasına gerek yok.
Lütfen.
Ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.